Merhabalar, bugün size kol germe ameliyatından bahsedeceğim. Kollardaki fazla doku kişilerin günlük hayatını oldukça etkileyen, bayansa elbise, gömlek giymesini oldukça zorlaştıran, hayatı etkileyen bir duruma dönüşebilmektedir. Kol germe ameliyatı iki şekilde yapılabilmektedir. Ee, uygun kilo vermiş olan hastalarda e, liposuction ile ya da liposuctionsız hasta kolunu uzattığında eli aşağıya bakarken şu oluğa oturacak şekilde bir çizgiyle, gerekirse bunu bir aşağıya doğru vertikal insizyonla uzatarak yarasa kol germe şeklinde yapılabilir. Çok nadir hastalarda kol germe ameliyatı gerek kalmadan sadece liposuction'la da görünmeyen yerlerden halledilerek kanüllerle yağ çekilebilmektedir. Kol germe ameliyatından sonra e, kolda bir miktar uyuşma, hissizlik bir iki gün kadar oluşabilmektedir. Kol germe ameliyatından sonra yine bolero şeklinde korse mutlaka iki hafta kadar gece gündüz, ondan sonra bir aya tamamlanacak şekilde sadece gündüz kullanılmalıdır. Kol germe ameliyatı izsiz bir ameliyat olmasa da kişi kolunu uzattığında tamamen aşağıya bakacak şekilde oluşmuş incecik gözükmeyen bir çizgiyle iyileşmektedir.